Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir taktik paylaşacağım. Bu taktik ile rakiplerden gol yemeyeceksiniz ve bütün rakipleri kolayca yeneceksiniz. Yani beton gibi bir taktik arkadaşlar. Fazla da hemen uzatmayayım. Dizilişimiz 5-3-2. Burada oyuncuları pozisyonda yerleştirmeye dikkat edin. Yani bütün oyuncuları yerleştirmeye dikkat edin. Mesela sağ bekiniz veya sol bekiniz yok mesela şu, baktığınız gibi. Yani sol bek olmadığını farz edelim bu takımda. Hemen oraya sağ bek de koyabilirsiniz. Mesela buradaki bir tane sağ beki oraya koyalım. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağ bek veya sol bekiniz yoksa iki tane sol bek veya iki tane sağ bek de oynayabilirsiniz deyip hemen videoya geçeyim. Fazla da detaya girmeyeyim. Hemen taktik kısmına gelelim. Oyun planımız kontratak. Mücadele her zaman söylüyorum. Hakeme göre belirliyorum. Bununla alakalı bir videom var. Bunu seyredebilirsiniz. Çizgi taktiklerinize geldiğimiz zaman forvet sadece hücum. Orta saha defansı destekle yapıyoruz. İçeride ve deplasmanı fark etmiyor. Defans geride kal. Baskıya geldiğimiz zaman arkadaşlar baskı 19, stil 19, tempoda 63. Alan markajı, offside tuzağı hayır. Arkadaşlar bu taktiği ben uzun zamandan beri deniyorum. Hatta 3-4 kişiye de özelden bu taktiği verdim. Onu da biraz değişiklik yaptım yalnız. Ufak bir değişiklikler yaptım. Bu şekilde taktik daha etkili arkadaşlar. Yani 19, 19, 63 bu şekilde yaptığınız zaman beton gibi taktik. Bu taktik hangi dizilişlere karşı etkili? Arkadaşlar bütün dizilişlere karşı etkili. Sıkıntı yok. Yani şöyle söyleyeyim. Rakip ofansif oynasın, defansif oynasın, istediğini oynasın. Fark etmez. Her türlü rakiplere karşı üstün geleceksiniz ve yenilmeyeceksiniz. <coughs> Bu arada şifayı da kapmışız. Hastayız. Her neyse, çizgi taktiklerinden bahsettim. Baskıdan bahsettik. Stilden bahsettik. Kadro değeri, isterseniz kadro değeriniz yüksek olsun, isterseniz kadro değeriniz rakipten yüksek veya düşük olsun fark etmez. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Ben bu taktikte çok maç kazandım. Sizin de kazanacağınıza eminim. Çoğu maçlara gol yemedim arkadaşlar. Yani bir 50 maç oynadıysam, yani farz-ı misal söylüyorum, bir 10 maçta 15 maçta belki daha fazla gol yememişimdir. Yani tamamen bir istatistik tutmadım ama gol yemiyorsunuz. Yani beton gibi bir taktik.
Kimlere karşı kullanacağız söyledik. Şurada dizilişte size bir daha söyleyeyim. Hadi bitiyor verdik size. Dediğim gibi sağ bek veya sol bekinizden olmadığı zaman iki tane sağ bek kullanabilirsiniz defansta. Veya sağ bekiniz yok, iki tane sol beki kullanabilirsiniz. Yani sol beki sol beke, diğer sol beki sağ beke koyabilirsiniz. Kadronuzda mesela sağ bek de yok, sol bek de yok. Güzel bir şeye girdik. Bu sefer hücum gücü yüksek olan bir defansif oyuncusunu koyabilirsiniz arkadaşlar. Burada da etkili sonuçlar alıyorsun. Mesela burada 18'lik bir hücum gücü var. Defansif gücü 79. Bunu buraya koyabilirsiniz. Ama en güzeli bu envanter kısmı var. Envanter, bununla da alakalı bir videom var sizde. En güzeli hemen envanter kısmına geliyorsunuz. Oyuncunun pozisyonunu değiştiriyorsunuz. Ve geliyorsunuz mesela bunu sağ bek yapacaksınız. Hemen iş özel pozisyonu seç diyor. Sağ bek seçiyorsunuz, bitiyor. Şu anda seçmeme gerek yok. Bu envanter şeyini de kazanmak için arkadaşlar ben mağazaya giriyorsunuz. Videom var ama ben yine de ufaktan bir hatırlatayım dedim. Bu arada evrensel kısmı var. Orada reklam seyrediyorsunuz. Reklamlardan sonra kazanıyorsunuz. Fazla da uzatmayayım. Onunla alakalı bir videom var arkadaşlar. Fazla da şey yapmayayım. Çizgi taktiklerinde bahsettik. Dizilişte bahsettik. Defansı özellikle söyledim. Bu taktikte defansı tam oturması lazım. Yani tam oturması lazımken herkesin mevkisinde oynaması lazım diyeyim. Fazla da detaya girmeyeyim. Ben de kalsın bazı şeyler. Anlattığım gibi arkadaşlar bir daha anlatayım mı? Anlatalım. Yani rakipten kadroda üstün veya düşükse fark etmez. Her türlü çizgi taktikleri bu şekilde oynayın. Yani gol yemiyorsunuz. Ben gol yemedim. Bayağı bir maç gol yemedim. Yani baskı ve stil size defansif gelebilir. Siz hücum oynayan bir şey yaparsınız. O zaman 4-3-3-B anti taktiğini önerebilirim. Harika bir taktik. O taktiğin çok ekmeğini yedim ben. Hala daha geçerli. Denk kadrolar alan videom var. O taktik de çok güzel. Özellikle iç sahadaki maçlarda çok etkili. Vesaire vesaire. Fazla da konuyu dağıtmadan videoyu sonlandırmak istiyorum. Alan markacılık, offside tuzağı hayır dedik. Uzmanlarla alakalı bir videom var. Beşli defans uzmanları kim yapmanız gerektiği alakalı. Yalnız bu taktiğe özel sadece kaptanı kaleci yapın. Bu taktiğe özel sadece kaptanı kaleci yapın. Yoksa diğer görevleri beşli defans uzmanları nasıl yapmam gerektiğine dair bir videom var. Ondan seyredebilirsiniz. Çok tüyo verdim arkadaşlar. Bu kadar yeter. Bu taktiği kullanın. Yorumlar kısmında eğer ki yazarsanız çok sevinirim. Ayrıyetten 3-4 kişiye bu taktiği vermiştim. Onlar da yorumlar kısmına taktikle alakalı yorumlarını yazarsa onlara da çok sevinirim. OSM'den bana yazmışlardı. Onlara taktik, özel taktik vermiştim.
Başka diyeceğim, evet en önemli şeyi söylemeyi unuttuk. Ne? Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımın büyümesi için yani bir çaba veriyoruz, bir emek veriyoruz. Kanalın büyümesi için abone olursanız sevinirim. Ben de kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.